Merhaba arkadaşlar, atasözü ve deyimler dersimize hoş geldiniz. Gelin size bir hikaye anlatayım. Osmanlı döneminde esnaf ve sanatkarların bağlı bulunduğu teşkilat, ticaretin yanında sosyal hayatı da düzenlemekteydi. Sosyal hayatı düzenlerken garip sayabilecek önlemler almaktaydılar arkadaşlar. Kusurlu malın önüne geçmek, kalitesiz işi düzeltmek için çeşitli önlemler alınıyordu. Mesela diyelim bir ayakkabı aldınız ya da tamir ettirdiniz ama ayakkabı kusurlu çıktı. Bunu heyete şikayet edip zanaatkarı da dinledikten sonra eğer şikayetiniz haklıysa ayakkabının parasını iade alırdınız ve ibret-i alem olsun diye kusurlu yapılan ayakkabı da ayakkabı tamircisinin çatısına atılırdı. Yoldan gelip geçenler de böylelikle kimin iyi ayakkabı tamir edip kimin kötü ayakkabı tamir ettiğini anlamış olurlardı. Böyle olunca çatısında fazla ayakkabı olan zanaatkarlar maddi kazançtan olur, gözden düşerlerdi. Yani gerçek anlamda papucu dama atılmış olurdu arkadaşlar. O günden bu yana pabucunu dama atmak deyimi gözden düşmek, eski ilgisini kaybetmek anlamında kullanıla gelmektedir. Dilimizde bunun gibi birçok atasözü ve deyim vardır. Gelin beraber bakalım bu konuya. Atasözlerini de deyimleri de biliyorum ama arasındaki farkı anlayamıyorum dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar, atasözleri bir düşünceyi anlatan, bize atalarımızdan aktarılan ve bir mesaj içeren cümlelerdir. Deyimlerse sözcüklerin yan yana gelerek birbirleriyle anlam bakımından tamamlamaları ve öbek oluşturmaları demektir. Yani cümle olma şartı ve mesaj aktarmasına gerek yoktur. Atasözleri daima cümle şeklindeyken deyimler çoğunlukla mastar eki almış halde kullanılmaktadır. İkisini birbirinden ayırmak için her zaman işe yarayan bir ipucumuz var arkadaşlar. Atasözleri bir mesaj aktardığı için sonuna doğrudur getirdiğimde anlamlı olacaktır arkadaşlar. Çünkü amaç atasözlerinde zaten bir doğruyu nesillere aktarmaktır. Ama deyimlerin sonuna doğrudur ifadesini getirdiğimde hiçbir anlam çıkmayacaktır arkadaşlar. Çünkü deyimlerde amaç bir doğruyu aktarmak değil, bir durumu, bir olayı daha anlaşılır hale getirmektir. Örneğin, denize düşen yılana sarılır atasözü doğrudur getirdiğimde olduğu için atasözüdür diyebilmekteyim. Çünkü bir mesaj ve bir aktarım söz konusudur. Ama dört yanı deniz kesilmek sözcüğüne bakacak olursak, doğrudur dediğimde hiçbir anlam ifade etmiyor. Bu yüzden atasözü değildir, deyimdir diyeceğiz arkadaşlar.
Mesela meyve veren ağaç taşlanır, topluma faydası olan kişilerin daima eleştirileceği anlamında kullanılan bir atasözüdür. Doğruluğu tartışılabilir olduğundan bir doğruyu aktardığından atasözü diyeceğiz arkadaşlar. Ama armut piş ağzıma düş derken herhangi bir doğruluk ya da mesaj yoktur arkadaşlar. Ben her şeyi isteyeyim ayağıma gelsin anlamında kullanılan bir deyimdir. Bir örnek daha verelim mi? Sakla samanı gelir zamanı, kişinin birikim yapması gerektiğini ve mutlaka zamanının geleceğini öğütleyen bir atasözüdür. Yani doğrudur arkadaşlar, atasözü diyebiliyoruz. Ama ayak diremekse bir kişinin bir şeyde çok ısrar ettiğini, karşı koyduğunu anlatmaktadır. Doğru ya da yanlış yargı bildirmemektedir arkadaşlar. Çünkü bir yargı aktarımı değil, bir anlam, bir durum aktarımı söz konusudur. Bu yüzden deyimdir. Aklınıza bunları kim söylemiş sorusu takılabilir. Az önce hikayesini anlattığım deyim gibi birçok deyimin hikayesi bulunmaktadır arkadaşlar. Ama kimin söylediği, ne zaman söylediği belli olmadığı için deyimler ve atasözleri anonimdir arkadaşlar. Bu dersimizde atasözü ve deyimleri iyice aklımıza kazıdık değil mi arkadaşlar? Gördünüz mü? Yine deyim kullandım. Siz de daha fazla atasözü ve deyim öğrenmek isterseniz Türk Dil Kurumu'nun Atasözü ve Deyimler Sözlüğü'nden faydalanabilirsiniz. Bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir başka derse kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.